Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Vegas Gangster Para Hileli'nin birinci bölümündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. beş yıldız aranma seviyesinde oldum. Haydi oyunumuza başlayalım. Oyunu biliyorsunuzdur zaten. Dur ben şunu helikopter modundan çıkartacağım. Evet. Şöyle biraz hızlanalım da kurtulmamız lazım çünkü. Askeriye, askeriyeye baskın yapacağım. Bu uçağın ve köstebeğin hem helikopter hem de uçak modu var arkadaşlar. O modu ben sevdim. Yani oyunun kendisinde var. Ama e, bu şeyleri almak birazcık pahalı olduğu için tamam. Haritaya geçelim. Vay be, ben buradayım ha. O kadar hızlı bir şey mi yani bu ya? Demek ki çok hızlıymış arkadaşlar. Ee, şöyle gideceğim şimdi. Olan yere. Baksanıza. Şimdi helikopter helikopter moduna geçeceğim. Bakın. Gördünüz mü? Bu da roket atıyor. Ee, taramalı özelliği yok. Neden bilmiyorum. Şunu kapatmak istiyorum. Tamam. Şimdi şuraya bir inelim bakalım. Eğer şöyle bir şey derseniz vallahi patlatırım burayı. Yemin billahi patlatırım. Değil mi? Tank çalmak istemiyorum çünkü bu uçak tanktan daha güzel. Ben aslında polis arabası alıp polis arabasıyla devreye çıkmak istiyordum. Çağırmıyorsunuz değil mi lan? Madem ki çağırdınız. Ağzınıza sıçayım. Ne güzel patladım be. Gözlerime bir şey oldu birden be. Göremedim. Oh, patladı be. Buna bak. Allah.
Şimdi ağzınıza soktum. Neredesin lan, gel buraya gel. Boş verin arkadaşlar. Bekleyin, ben böyle gitmek istemiyorum. Ben şuradan yavaş yavaş havalanmak istiyorum. Şimdi böyle gidelim de. Tamam. Şuraya doğru gidelim. Aa, birazdan patlatacağım bak buramızı. Bana adam akıllı davranın oğlum. Ben akrobatik bir insanım ula. Birazcık heyecan yaşayalım dedim de olmadı. Şöyleyken biraz hızlanın. Sonra birazcık daha hızlanın. Biraz daha. Birazcık daha. Birazcık daha. Birazcık daha. Birazcık daha full. Sonra böyle gidiyor. Birazcık yan yapın. Aşağı doğru eğin ve kalktı uçağımız. Ben şu gideceğim yere bir gideyim de. Yoksa orası bana sorun çıkartacak. Aa, gidemedim. Olsun, şimdi gidelim. Bakın enerji kesildi. Uçak düşüyormuş gibi oldu değil mi şu anda? İşte bu kadar arkadaşlar. Ee, sağ taraftaki yer başka bir şehire geçiyor. Bu sol taraf başka bir şehir. Haberiniz olsun. Oyunda uçak park alanı diye bir şey yok. Ee, ben o yüzden araba park etme yerine park ediyorum. Araba parkına park ediyorum. Evet, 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 evet. Evet.
Şimdi bir de size e, bu uçağın yüksekten göstermek istiyorum, gösterebilirsem. Üzgünüm ama gösteremedim. Ben de size e, şöyle doğru uçağın üstüne çıkıp göster. Neden çıkamıyorum? Aa, bakın uçak de yana doğru şey oldu, gördünüz mü? Bu çok güzel olmuş. Bu özelliği sevdim. Uçak işte bu kadar güzel bir şey. Uçağımızı birazcık daha inceleyelim şimdi. Olsun, düşmek lazımdı zaten orada. Bakın motorlara. Sonra bakalım bunun roket, aha roket atarları da şunlar arkadaşlar. Durun. Durun bakın. Şöyle ateş ederek göstereceğim. Yapmayacağım, tamam yapmayacağım. Ben o kadar mal bir insan değilim. Aha gel lan buraya. Gel lan. At kafası gelsene lan buraya. Orospu çocuğuna bak. Senin ananı sikeyim ben. Sen gel lan buraya. Ağzına sıçacağım orospu çocuğu. O göt ol. Götüm. Bu burada kalsın. Yok kalmasın, benim ondan şimdi acil bir uçmam lazım. Çünkü e, oyunda dükkana girilmiyor. Bakın. Hiçbir yere girilmiyor. Öğreticiyi bitir diyor. Ben öğreticimi bitirdim. Bakın. Becerilerden bir şey geliştir diyor. Ben her şeyimi fullledim. Geliştirecek bir şeyim kalmadı. Oyun bana geliştirmezsen ee, çete kuramazsın, dükkana giremezsin, bir şey yapamazsın diyor. Ben de tamam diyorum, girmiyorum oyuna. Bu kadar basit bir işlem. Şuna bir biner misin kardeşim? Aa uçak dönüyor dönüyor, nereye, ne yapıyor ya? İşte şöyle hemen havalanıyor. Şöyle birazcık uçak şekil yanmıyor.
Tamam. Buradan atlayalım bakalım. Şuradan bir paraşüt de alacağım. Tamam. Düştüğüm zaman ölmemem için tabii. Ben birazcık senden de alalım. Birazcık dur. Birazcık senden alayım. Ha, tamam, fullendim. Birazcık senden alayım. Tamam. Şimdi seçeceğimiz araba e, çok önemli. Ben şimdi karada birazcık katliam yapmak istediğim için şuralardan birisini alacağım. Arabayı mı? Yok, araba almayacağım. Araba kötü oluyor. Ben motor alacağım. Motor alacağım. Motor. Yalnız motor değil bak. Motor. Hayır. Hı, tamam, oraya düşmeyin ya. Çok kötü orası. Hoppa. Tamam. Hoppa. Hayır. Hayır. Uçak yere düştü, patlamadı ya. Sen nasıl bir uçaksın lan? Patlatayım mı lan seni şimdi? Binemiyor muyum? Yok. Tövbe estağfurullah. Aa dur. Bir tane arabam oldu o zaman. Fenaymış. Çok sevdim. Mükemmel bir şey. Ben bunu asla satmam. Harikulade.
What up, what up, my brothers and sisters? This is Heavy Ben on the Hood. And guess what? It's that time of year again. Time for the Hood's annual Hip Hop for Heavy campaign. Here is this. Write your own jam and upload it to the Hood's website. Just follow the link. While you're there, pick out some sweet merch.
Neden birbiri ateş ediyorsunuz? İkiniz ateş etseniz daha güzel değil mi?
Judged by our own talent as well as a certified hand.
Patladı lan.
Topic is, winners will be announced now on this very show by yours truly, Heavy Ben.
Ya bunda sadece bu olmasına üzüldüm.
So it's all good. Stay tuned. More hot jams coming up on the Hood. Heavy Ben laying down the beat for you on ninety-eight point four The Hood. Now let's hear from Ken Ray. Here comes the hip hop.
Katliamcı oldum. Polisin umrunda değilim lan. Hem de o kadar ateş etmeme rağmen. Demek ki artık istediğim şeyi yapabilirim. Hem de bu motorla. Hayır, hayır. Hayır. Tam ortaya doğru mu? Aynen, tam şuradan bir başlayacağım. Kime? Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyorum. Hepiniz hoş.